Arkadaşlar şimdi arkamda inanılmaz gelişmiş bir karavan var ve bu karavanın içerisinde yapay zeka teknolojileri kullanılıyor. Standdaki abimiz de Ankara'da hava savunma sanayinde çalışmış kendisi ve birazdan karavanın içerisini gezeceğiz. Yapay zeka özelliklerine, çılgın özelliklerine bakacağız. Dünyanın en gelişmiş karavanlarından bir tanesinin. Şimdi 4 bölmeden oluşuyor karavanımız. Odalardan bir tanesini bildiğiniz yatak odası yapabiliyorsunuz. Bir tanesini mutfak, diğerini medya odası yapabiliyorsunuz. Ön kısmı ise ofis olarak kullanmak mümkün. Karavanın kendi su toplama sistemi varmış içerisinde arkadaşlar. Günde 13 galon civarında su topluyormuş. Bu 50 litreye tekabül eder diye tahmin ediyorum. Emin değilim. Hesabı siz yapın artık arkadaşlar. Ve topladığı bu suyu filtreliyor ve sizin kullanımınıza hazır hale getiriyor. Şimdi bu kısmın ofis olarak kullanılacağını söyledik. Burada konsol yer alacak arkadaşlar. Ondan sonra bu kısmı izole edebileceksiniz. Şuradan itibaren izole edip burayı tamamen ofisiniz haline getirebileceksiniz. Duvarda da bir tane iPad'imiz var. Bu iPad sayesinde bütün içerideki ışıkları, her şeyi, bütün işlevleri kontrol edebiliyor olacağız. Burası yatak olarak düşünülmüş. Tabi isterseniz medya odası da yapabilirsiniz. İki tane çift kişilik yatağın buraya sığdığını belirtiyorlar. Burası mutfağımız. Burada görmüş olduğunuz üzere bir tane bulaşık makinemiz var. İstediğiniz kadar alan var mutfakta. Burada yine fırınımızı görüyorsunuz. Yukarıda mikrodalga fırınımız mevcut. Aynı zamanda dolabımızı da görmektesiniz. Buradaki bütün ekipmanlar standart bir evde olan ekipmanlar arkadaşlar. Herhangi bir kamp amaçlı üretilmiş bir şey yok burada. Hepsi ev için üretilmiş ürünler. Dördüncü alana giriyoruz. Burada bir tane çamaşır makinesi görüyorsunuz. Epey bir alanımız var. Burada bir tane büyük bir duşakabin olduğunu görüyorsunuz. Yine lavabomuz mevcut. Havlularımız vesaire her şeyi koyacak yer var. Tuvaletimiz var burada. Muazzam bir karavan olmuş. Bu arada çamaşır makinesinin aynı zamanda kurutma özelliği de varmış. Onu da bahsetmeden geçmeyeyim. Epey büyük bir odamız var burada. Her taraf cam olduğundan dolayı doğada uyanacaksınız arkadaşlar ve etraftaki yeşillikleri, güzellikleri çok güzel bir biçimde görebileceksiniz. Evet, AC Futures'ın son model inanılmaz büyük, inanılmaz geniş karavanını gezdik arkadaşlar. Ne zaman piyasaya çıkacak ve kaça satılacak onu da bir soralım isterseniz. Evet, fiyatı da öğrendik arkadaşlar. 3 farklı sürümü olacakmış. Bir tane sürüm hareket ettirilemeyen sabit sürüm. Sabit sürümün fiyatı yaklaşık 90 bin dolar civarında olacak diye anladım. Sonrasında bir tane çekilebilen sürüm olacak. Yani aracınıza bağlayıp çekebildiğiniz sürüm, kendi kendine hareket edemeyen sürüm. O sürümün fiyatı 150 bin dolar civarında olacak diye duydum yanlış hatırlamıyorsam. Fakat asıl fiyatını gerçek olarak duyduğum sürüm kendini sürebileceğiniz, yani arkamızdaki full sürüm. Üzerinde güneş panelleri var, kendi enerjisini üretebilecek ve hatta ve hatta elektrikli aracınızı şarj etmenizi sağlayacak prizleri de sunacakmış son sürüm. Aracın kendisinin tamamen elektrikli olacağından da bahsedeyim. Fiyatı da 300 bin dolar olacak arkadaşlar. Yani bilemiyorum tabii ki Amerika'daki fiyatlar için uçuk mu değil mi ama karavan gerçekten son seviye, onu rahatlıkla söyleyebilirim. Meraklılarına duyurulur.